Kardeşim, şimdi benim bu aldığım ürünler ne kadar?
Abi sen aylık alışverişini yaptın. Buranın hepsi 5500 lira yapıyor.
Ya kardeş, bende nakit yok da bir çeyrek altınım var. Hesaplasam versem olur mu sana?
Olur abi, sıkıntı yok. Ne kadar ki çeyrek?
Hemen bakayım kardeşim piyasasına. 5560 TL.
E tamam abi, bu 60 TL, şimdi ödeşmiş olduk.
Çeyrek altının fiyatı 5600 TL olmuş.
Ne diyorsun abi sen? Bu 40 lira abi, şimdi ödeşmiş olduk.
La tamam ödeşek, bunu da alak da. Oldu 5650.
Yok artık. Tövbe tövbe. Al abi 5650.
5700.
Ne diyorsun abi ya? Al sana 5700 yeter.
5750.
Ne?
5800.
Abi ne diyorsun sen?
5900. 5950. 6000. 6050.
Abi sen hiç bizi uğraştırma. Belli ki sen bu çeyrekle dükkanı alacaksın. Al dükkan anahtarı.
Galiba öyle kardeşim. 6150 oldu. Sen al çeyreği.
Ver abi ver. Bari bende derlensin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Dükkan bana hayırlı uğurlu olsun. Ulan bir çeyrek altına dükkan sahibi olduk ya. Ne biçim yükseliyor vicdansız lan.